Cansu merhaba.
Merhaba.
Nasılsın bugün?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bugün ee, şunu paylaşalım istedim. Ee, bize nasıl geldin, nasıl buldun, ee, bizi nasıl buldun?
Hayatımın şansını nerede kullandım? <laughs> Ben biliyorsunuz ki fizik tedavi okudum.
<laughs>
Ee, ama mesleki hayatımda kendime daha çok bir şeyler katmak ve güzellik alanı olan ilgimden kaynaklı bir araştırma içerisindeydim ve sizin mükemmel namınızı duyduktan sonra size gelmek istedim. Ee, on sekiz yıllık bir meslek tecrübesi dile kolay, on sekiz yıl bence çok güzel bir süreç. Ben faydalandım, aynı şekilde arkadaşlarımın da faydalanmasını isterim. Bize biraz bahseder misiniz?
Şimdi tabii ki beni can alan noktam benim gibi bir sağlık personeli olmak. Seni gördüğümde hatırlıyorum. İlk söylediğim cümle, Cansu hemen arkadaşlarınla tanış, derse katıl olmuştu.
<laughs> Evet, ben de hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun? <laughs> Ertesi gün bu yola girdik. Şimdi güzellik uzmanı olmak istedin. Aslında e, bir fikrim vardı ama güzellik uzmanı nasıl, ne iş yapar, nasıl olunur? E, aslında bunu öğrenmek için geldim. Evet, ben on sekiz yıllık mesleki tecrübesi olan bir güzellik uzmanlığı eğitmeniyim. E, meslekte tam on sekiz yıl, yaşımız da ortaya çıkıyor bu arada. <laughs> e, bölüm, bölüm mezunuyum. Benim de çok değerli hocalarım var beni yetiştiren. E, dolayısıyla e, öğrenci yetiştirirken hep kendi üniversitedeki hocalarımı ben de e, örnek aldım. Onlar gibi olmaya çalıştım. Özellikle Ferda Hocam sevgiler, e, Doktor Ferda Gül Özbey, bölüm başkanım. E, bana e, güzellik uzmanı nasıl oluru o öğretti. Ben de öğrendiğim teknik e, bilgi ve becerimi siz öğrencilerime aktarmaya çalışıyorum. Şimdi güzellik uzmanlığına şöyle ge- geldiğinde neyle karşılaştın? Yani güzellik uzmanı sence neydi?
Güzellik uzmanlığı bence bir insanın kendini en güzel ve en rahat hissettiği şekildir. Ve bunu ben sizden daha da çok çok iyi öğrendim. Çünkü herkesin kendisine göre farklı bir yüz şekli, farklı cilt yapıları, farklı kıl yönleri, tip-, tipleri, her şeyleri farklı. İnsanların kişiye göre nasıl analiz ve, e, ne yapacağımızı siz bize öğrettiniz. O yüzden güzellik anlayışım sizinle daha çok değişti.
<laughs> Aslında güzelliği biz ne, nasıl tanımlıyoruz? Tepeden tırnağa.
Evet.
E, güzellik dediğimiz şey aslında e, sağlıklı olmak. Sağlıklı olan insan güzeldir, değil mi? E, aynı zamanda hijyen olan her şey de güzeldir. E, dolayısıyla e, biz konuya neyle başlıyoruz? İnsan anatomisiyle, anatomimizi tanım, tam, tanımlayarak.
Evet.
Aslında bildiğimiz yanlışlardan e, en önemli şey şu. E, biz anatomimizi bilmeden, yüz hattımızı bilmeden, e, kendimize uygun olup olmadığını bilmeden bir resme odaklanarak güzel olmaya çalışıyoruz.
Evet.
O yüzden çağımızda bakıyoruz, herkes birbirine benziyor. Herkes aslında yaşının ve kendinin en güzeli olması gerekiyor. Bunu biz nasıl yaparız? Bakımlarla yaparız. Ee, Belli rutin e, bakımlarla yaparız. İşte haftalık bakımlarımız, aylık bakımlarımız, günlük bakımlarımız. E, aynı zamanda sağlıklı olarak da iyi, iyi ruh halinde ve e, güzellikte olmamız gerekiyor. Güzellik uzmanlığına bu şekilde başlıyoruz. Biz eğitim olarak ne veriyoruz, ne öğrendik beraber bir tekrarlayalım.
Evet.
Deri anatomisi verdik, e, fizyoloji verdik, değil mi?
Evet.
E, vücut anatomisi verdik. E, kozmetolojiye giriş yaptık biraz. Kullandığımız ürünler, güneş koruyucuyu neye göre seçmeliyiz, neye göre tavsiye etmeliyiz? E, cilt tiplerini öğrendik. Biraz renk bilgisi öğrendik. Ee, onun dışında yaşlanmaya bağlı hastalıkları öğrendik. E, cilt tiplerinde karşılaştığımız cilt hastalıklarını öğrendik. Aslında neden öğrendik bunu? Dermatolojide küçük bir alan bizim bildiğimiz ama şu, kime işlem yapılır, kime işlem yapılmaz e, kısmını öğrendik. Kıl anatomisi öğrendik. Bununla beraber lazer yapma tekniklerini, lazer cihazlarını öğrendik. E, uygulama ile beraber ne yaptık? Bildiğimiz teorik bilgileri ne yaptık? Pratikle pekiştirdik. Şu an biliyor ki Cansu, kim lazere uygun, kim değil. Kıl yapısına göre hangi cihaz seçilmeli, hangisiyle uygulama yapılmalı, hangi sıklıkta uygulama yapılmalı, lazerde neden sonuç, sonuç alamayız ya da lazerde nasıl sonuç alabiliriz? Bunları biliyorsun galiba.
Tabii ki, evet.
Bence çok da başarılı bir öğrencisin.
<chuckles> Teşekkür ederim sizin sayenizde.
Biz, biz öğrencilerimizi de seçen bir kurumuz biliyorsun. Ee, güzellik uzmanının da belli bir altyapısının olması gerektiğine inanıyoruz. Ben bir sağlık personeli olarak bu işi daha doğru e, ve gerçekten önemseyen insanların yapması taraftarıyım. Bizim kurumumuza herkes öğrenci olabilir tabii ama özellikle bu işi, güzelliği meslek edinmek isteyen insanlara her daim bizim kapımız açık.
Evet, açık.
<laughs> Şu an e, kendini uzman olarak görüyor musun?
<chuckles>
Nerede görüyorsun Cansu?
Ben şu an kendimi çok kısa bir sürede çok güzel bir şekilde ilerlemiş olarak görüyorum. Kendim bir işlem yapabilme özgüvenine sahibim sizin sayenizde ve sizin yanınızda sürekli vakit geçirdiğim için o verdiğiniz özgüven beni çok güzel tamamladı. Kendimi çok güzel yerlerde görüyorum şu an ve eminim daha da güzel yerlere geleceğiz.
<laughs> Ben çok eminim. E, bu arada mesleğe adım attın. Artık bir uzmansın. E, aynı zamanda meslektaş da olduk.
Evet.
Ben öğrencilerime hiçbir zaman e, farklı bakmıyorum. Her daim karşıma alıp meslektaş olarak bazı fikir alışverişini yapıyorum. Mutlaka yapıyorum. Cansu'yu işlem sırasında çağır. Cansu bir de sen bakar mısın? E, bir farklılık görebiliyor musun? Sorusunu sorabiliyorsanız karşınızdakine güveniniz tamdır. Bizim öğrencilerimize güvenimiz tam. İyi ki geldin, iyi ki bizim ailemize katıldın.
İyi ki. <chuckles>
Biz seni tanımaktan çok mutluyuz.
Ben de çok mutluyum, çok memnun oldum. Tekrardan tekrardan iyi ki siz.
<laughs> İyi ki siz diyoruz ve e, sizin de aklınıza takılan sorular varsa lütfen bizimle paylaşabilirsiniz.
<chuckles>